Yoğun bir şekilde kendinizi iş hayatınıza verdiyseniz ve sosyal hayatla aranıza biraz mesafe koyduysanız eğer, bir süre sonra etrafınızdaki insanlar, aileniz, sevdikleriniz, arkadaşlarınız sen ne zaman evleniyorsun, ne zaman evleneceksin, niye yalnızsın, şöyle böyle gibi sürekli sizi sıkıştırırlar. Sürekli böyle bir bunu sorma gereği duyarlar. Çok boş da olsa. Bugün aslında evliliği konuşacağız. Genç yaşta evliliği konuşacağız. Genç yaşta nasıl borç batağına batarsınız ve hareket kabiliyetiniz çok kısıtlanır. Bugün size bundan bahsetmeye çalışacağım. Daha önce bu süreçleri yaşamış biri olarak sizin yaşamamanız için, sizin daha stabil bir hayat kurabilmeniz için kendi yaşadığım süreçten ders çıkararak size bunları aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Bu kanalda dijital pazarlamadan tut e-ticarete, sosyal medya yönetimine, dijital pazarlama süreçlerinin tamamına, zaman zaman kişisel gelişim videolarına, zaman zaman motivasyon videolarına birçok konuyu ele alıyoruz. Bugünkü konumsa genç yaşta evlilik, genç yaşta kendini nasıl borç batağına batırırsın? Tabii ki evlenmeyi kötü göstermek değil buradaki amaç. Buradaki amaç yanlış şekilde evlilik yapmak, yanlış bir yol izleyerek evlilik yapmak ve sonunda tabii ki hiçbirimizin istemediği o hüsranla, acı sonla karşılaşmak arkadaşlar. Bunları yaparsanız, anlatacağım şeyleri siz de yaşıyorsanız emin olun hiçbir zaman hayatınız, ya o evlilik hayatınız boyunca bir türlü mutlu olamayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bahsedeyim. Şimdi birçok genç arkadaşımız bizi izliyor. İstatistiklere zaman zaman bakıyorum. Zaman zaman işte gelen yorumlardan, Instagram'dan gelen şeylerden bakıyorum. Birçok kişi ya yeni evleniyor ya yeni evlenme çağında vesaire vesaire. Ama ne yazık ki şöyle bir şey var. Etrafımda da çok yakınlarım, yakın ilişkide olduğum insanlar şu an evlilik aşamasındalar ve görüyorum ki yani borç batağında evlenmek durumunda kalıyorlar. Kimse borç batağına batmayı istemez ama maalesef ülkemizin şartlarında, ülkemizin şartları değil aslında bu. Hani birçok işte kız tarafı diyelim biz buna. İşte erkekten ne koparsak, düğün zamanında erkeğe ne yaptırsak gibi görüldüğü için aslında bu. Erkek bir süre sonra borç batağına batmak zorunda. Hatta çift borç batağına batmak zorunda kalıyor. Çünkü kızcağız ne yapsın? Yani ailesi istiyor. Ne ailesini kırabiliyor, ne sevdiğinden vazgeçebiliyor, ne sevdiğini kırabiliyor. O da ortada kalıyor. Bir şekilde ikisini de idare etmek zorunda kalıyor ve arkadaşlar bu ailelerin gereksiz istekleri, gereksiz saçma sapan, yani bundan yıllar önce de kalmış artık örf, adet diye belirtilen ve bunların yapılmasını zorunlu hale getirdiği, işte bu yapılmazsa şöyle olur, böyle olur gibi tutumları yüzünden Evlenen çiftlerin de araları bozulmaya başlıyor. Evlenen çiftler de kendi aralarında münakaşaya girmeye başlıyorlar ve tabii ki bu ilişkilere zarar vermeye başlıyor. İlişkiler yara alıyor burada arkadaşlar. O yüzden benim şöyle bir şey söylemem gerekiyor diye düşünüyorum burada. Yani eğer evlenmeyi düşünüyorsanız ve bu evlilik sürecinde işte kız ya da erkek çok fazla talepkarsa, yani çok fazla bir sizden bir şey istiyorsa, atıyorum senin alacak gücün yoktur. Yani olmayabilir yani. Sonuçta evlilik yaptığımız çağlar hepimizin yeni yeni hayata atılmaya başladığı çağlar ve o çağlarda hepimizin çok geniş imkanı olmayabiliyor. İşte 8 bilezik alacak paran yoksa ve sana sürekli 8 bilezik al diye diretiliyorsa o aileden uzak durabilirsin ya da o evliliği böyle bayağı bir ertelemen gerekebilir. Yani çünkü bu tarz şeylerin sonunda şimdi 8 tane bilezik almak için bu ülkede şu an mevcutta ülkemizde ortalama yanlış bilmiyorsam 150 bin lira falan borca girmen gerekir bir kere eğer paran yoksa. Bankadan 150 bin lira borç alsan zaten sen bunu 250 bin lira olarak 200 bin lira olarak geri ödeyeceksin. Çok büyük para ya. Yani düşünsenize 18-20 yaşında, 18 demeyeyim de hani 20 küsür yaşlarında bir gencin, hatta 18'de bile evleniyorlar da hani ben görmüyorum orayı. 20 küsür yaşlarında bir gencin sadece bir düğün için, bir çiftin diyelim biz buna, sadece bir düğün yapmak için, evlenmek için 200 bin TL borçla dünya evine girdiklerini düşünebiliyor musunuz? Ya da 150 bin TL borçla dünya evine girdiklerini düşünebiliyor musunuz? Şimdi çiftlerden ikisi birden çalışmıyorsa, yani ortalama o evin geliri 15 milyar civarında değilse, şu anki şartlardan konuşuyorum. Orada bir geçim sıkıntısı başlamaya başlıyor. İşte kirasıydı, mutfak masraflarıydı. Gençsiniz, bir şekilde gezmek istiyorsunuz, yeni yerler görmek istiyorsunuz. Sevdiğin insanla bir mücadele vermişsin, evlenmişsin, aynı çatı altına girmişsin. Orada onunla güzel şeyler paylaşmak istiyorsun ama bunları paylaşamamaya başlayıp da geçim sıkıntısı çekmeye başladığında tabii ki burada çiftlerin arasında sorunlar olmaya başlıyor. İşte kavgalar, gürültüler tabii bu ailelere yansıyor. Aileler arasında sorunlar çıkmaya başlıyor. O yüzden bu yaşlarda evlilik kararı verirken çok iyi düşünmek lazım ve cebinizde biraz para olması lazım arkadaşlar. Yani bugün ülkemizde evlenmek için en kötü cebinizde 200 bin lira olması lazım ki böyle sıkıntılar yaşamayın arkadaşlar. Yani en azından tabii ki her erkek sevdiği kadının istediği şeyleri yapmak ister. Onun hayallerini gerçekleştirmek ister. Her kadın da sevdiği erkek için aynı şeyi ister. Ama elinizde imkanlar yoksa, kapitaliniz, yakıtınız yoksa yol alamazsınız. Yani o yüzden cebinizde yakıtınızın olması lazım. Cebinizde yakıtınızın olması için ne yapmanız lazım? 20'li yaşları çok iyi değerlendirmeniz lazım. 20'li yaşlarda daha gözü kara olmalısınız. Tuttuğunuzu koparabiliyor olmanız lazım. Tabii ki otobanda ters yöne girin demiyorum arkadaşlar.
Ama belli bir çizgide yürüyor olmanız lazım. Belli şeylerin sahibi olmaya başlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani kimse demesin ya işte abi üniversiteden 25'te mezun oluyoruz. Şu oluyor, bu oluyor. Bunları geç. Sen üniversiteye sadece bir kağıt parçası diploma almak için gitmişsen, bazı bölümleri bundan hani ayrı tutuyorum. Sadece bir diploma almaya gitmişsen üniversiteye, o diplomayı alınca da hayatın kurtulacağını sanıyorsan kusura bakma, hayatın falan kurtulmayacak. Böyle bir şey yok. Yani seni kandırdılar. Zaten bunu biliyorsun sen de. Bunu yaşayarak öğreneceksin belki. Belki biliyorsun, bilmiyorum ama sadece bir diploma almak için üniversiteye gidiyorsan gidip oralarda amfileri işgal etme. Gidip oralarda boşuna işte KYK borçlarına girme. Boşuna burs kredi borçlarına girme. Çünkü o diploma hiçbir işe yaramayacak. Ama eğer sen üniversiteye gidip kendini geliştirebiliyorsan, hem iş anlamında, maddi anlamda hem sosyal anlamda, üniversiteye gidip belki hayatının aşkını bulacaksan ve onunla birlikte çok uzun yollar yürüyebilecek insanları denk gelip bulabiliyorsan, onlarla birlikte projeler, işler yapabiliyorsan, onlarla birlikte hayatı paylaşabiliyorsan, işte burası aslında kendini doğru yetiştirebileceğin bir alan olmaya başlıyor. Üniversite o zaman doğru bir alan olmaya başlıyor. Ama ben gideyim, ders çalışayım, ders çalışayım, ders çalışayım, diplomayı alayım elime, hiçbir tecrübe yok, tecrübe sıfır. Böyle bir dünyada bizim ülkemizde para kazanamazsın arkadaşım. Bunu asla unutma. Parası olmayan erkeği de tabii ki klasik söz, sadece annesi sever. Yani bir kız tamam seni sevebilir, iyi anlaşabilirsiniz, hayatı iyi paylaşabilirsiniz, aileniz para gönderiyordur üniversitede, buralarda iyi geçiniyorsunuzdur falan ama evlilik çok başka bir şey. Ev idare etmek, bir aile olmaya başlamak, farklı sorumlulukların olmaya başlaması, bir anda X bir annem baban daha olması çok farklı sorumluluklar, çok farklı şeyler. O yüzden bunlara biraz hazır olmak lazım. Yani biraz hayatın içinde yoğrulduktan sonra bence evliliğe doğru gitmek lazım. Yani evet, bir uzun uzun süreli bir birliktelik olabilir. Buna bir şey diyemem. Ama yani çok değerli İlber Ortaylı hocamızın dediği gibi, yani üniversiteden sonra hemen mobilya bakmaya gitmeyin arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız, eğer burada mobilya taksidi ödemeye başlarsanız hayatı kaçırırsınız, hayatı ıskalarsınız. İmkanları ıskalarsınız. Borç sizi sürekli bir yani o yüksek borcun altına girmek o yaşlarda sizi bazı fırsatları görmemeye iter. Görseniz bile cesaret edemezsiniz. Bazı trenleri kaçırmanız gerekebilir. O yüzden önce hem kadın için hem erkek için konuşuyorum bunu. Bence iki tarafta bir stabil çizgiye oturmalı.
Bir meslek, iş hayatı vesaire, sektör tecrübesi, bilmem ne, hayat tecrübesi, sosyal hayat tecrübesi. Buraları kazandıktan ve bazı şeyleri görüp geçirdikten sonra iş evliliğe gitmeli. Şimdi şöyle bir şey var. Kadın içinde erkek içinde konuşuyorum bunu. Tabii ki burada şey değil, hani gidin işte hovardalık yapın diye yönlendirmiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama kadın da erkek de bazı hayat tecrübelerini edinmeli. Yani belki o kızın içinde işte gidip bir İzmir tatili yapmak var arkadaşlarıyla beraber. Ama evlendikten sonra bazen bu mümkün olmayabiliyor. Bunları yapmalı. Bunları yaptıktan sonra artık hani bunları yapabiliyor olmalı. Evlilik sizi kısıtlamamalı. Evlendiğiniz zaman işte hayatınızdaki en çok sevdiğiniz şeyleri çıkarmamalısınız. Tabii ki birlikte olmanın, bir aile olmanın getirdiği belli kurallar var. Belli kurallar ve çerçeveler içinde hareket etmelisiniz. Belli saygı alanları, belli kişisel alanlar olmalı tabii ki. Ama yani sonuçta çiftsiniz ve çift olarak hareket etmek durumunda kalıyorsunuz. Tabii ki bundan da hoşlanıyorsunuz ister istemez. Yani sonuçta sevdiğiniz insanla evlenmişsiniz. Ama dediğim gibi evlenirken aklınız o bekar hayatında kalmamalı. Yani evlenirken ya şunu da yapsaydım, şunu da yaşasaydım, şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım gibi şeyler aklınızda kalmamalı arkadaşlar. Hani tabii ki uç noktaları yaşamayın ama biraz daha hani bir şeyleri yaşayıp gördükten sonra artık o daha resmi olan aile hayatının içine girmeye başlarsanız hem erkek için hem kadın için iyi olacaktır. İşte bu mesela şeyi çok görüyorum, işte mobilya seçiminde tartışmalar çıkıyor. Ne bileyim bu altınlı bilezikli düğün salonuydu. İşte gelin arabasıydı, oydu buydu. Ya kimse sizi bindiğiniz gelin arabasıyla sınıflandırmasın. Kimse sizi tuttuğunuz düğün salonuyla sınıflandırmasın. Kimse ayağınızdaki topuklu ayakkabının markasıyla, kimse damatlığınızın markasıyla sizi sınıflandırmasın. Bu şekilde sınıflandıracak insanları da düğününüze davet etmeyin. Onlardan size bir hayır gelmez. Onlar sizi sadece eleştirmeye gelir. Onlar sizi sadece yormaya, ay şurası bozuk olmuş, ay şu, bunlarla uğraşmayın. Yani kalabalıklar içinde kendinizi kaybetmeyin. Bakın hep şunu görüyorum ben düğünlerde. Herkes mutlu ama genelde böyle gelin ve damat çok yorgun. Özellikle de süreçler zor geçtiyse artık böyle hani şey oluyorlar ya, bu süreç bitse de kendi kendimize kalsak moduna gelmiş oluyorlar. Kendinizi buralara getirmeyin arkadaşlar. Yani biraz o hani evlilik kararı verdiğinizde aslında ailenizle sevdiğiniz kişi arasındaki o çizgiyi çok net korumalısınız. Yani ailenizi de belli çizgide tutmalısınız. Sevdiğiniz insanı da tabii ki belli çizgide tutmalısınız. Ama Ben şunu çok saçma buluyorum. Yani gelinle damadın oturacağı koltukları kayınvalidenin beğenmesi çok saçma. Yani alakasız bir şey bence. Tabii ki eğer çift isterse bir tecrübe olarak, bir büyük olarak yanlarına birileri alınıp eşya bakılabilir ama yani bir kaynananın ille bu olsun demesi ben anlamıyorum. Çok saçma, çok cahilce yani. Bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki tecrübeye her zaman ihtiyacımız var. Başkalarının yaşadıklarını tekrar yaşayarak hayatımızda tasdik etmek en büyük aptallıktır. Ama hani orada sınırları korumak lazım. Gençlere o kadar karışmamak lazım. Gençlerin işlerine o kadar müdahale etmemek lazım. Yani sırf işte kardeşimin çocuğu şöyle düşünmesin, sırf işte eltim ne der, sırf görümcem ne der diye o gençleri sıkmayın. Yani o gençleri bir şeyleri yapmak zorunda bırakmayın. Onları böyle darboğaz noktaya getirmeyin. Yani lütfen anne babalarımıza sesleniyorum, büyüklerimize sesleniyorum. Yani öyle şeyler yapıyorsunuz ki, yani öyle inatçılığa gidiyor ki olaylar böyle. Ya insanlar artık böyle hani düşünemeyecek noktaya getiriyorsunuz ya. Ya bir de şöyle bir şey var mesela. Evlenirken herkesin yardım edebileceğini düşünüyorsunuz ama o evlilik yoluna çıktığınızda ailenizden, kardeşinizden başka bir yerden sonra işte etrafınızda kimsenin olmadığını görüyorsunuz. Çoğu zaman böyle oluyor bu arkadaşlar. Bazen de şu oluyor mesela. Bakıyorum ya adamın amcası koltuk takımını hediye ediyor. İşte babaannesi beyaz eşyasını alıyor. <laughs> Çok şanslı bunlar yani. Bunlar böyle 1-0 önden başlıyorlar. İşte kızın ailesi yatak odasını alıyor. Bilmem ne yapıyor falan böyle. Ama ülkemizde maalesef çoğu evlilikte, yani 10 evlilikten 8 tanesinde hep gençler mücadele ediyor. Hep o evlilik çağındaki insanlar, aslında mutlu olmak için bir araya gelen insanlar o 8-10 ay boyunca, 1 yıl, 2 yıl boyunca streslerle boğuşuyorlar. İşte kayınvalidenin hem erkek hem kız tarafı için konuşuyorum. İşte kızın annesinin damadıyla övünsün diye onu böyle hiç alakasız yerlere çağırmasıyla, onun vaktini almasıyla, bilmem neyle, bu tarz şeylerle boğuşuyorlar. Aynı şey erkek tarafı için de geçerli tabii ki. Hani buralarla evliliğin böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bu benim düşüncem. Doğru bulursunuz, yanlış bulursunuz bilmiyorum ama evlilik birlikte yol yürüyüp manzaranın tadını çıkarma süreci. Ya evlilik beraber yol yapıp o yolda keyifli keyifli yürüme süreci. Ama evlilik şu değil. Peşinize taktığınız vagonları sürekli çekmek zorunda olmak değil arkadaşlar. Evleniyorsanız eğer ailenizi peşinize vagon olarak takmayın. Kız kardeşinizi, erkek kardeşinizi, onların isteklerini ya da onların hayallerini peşinize vagon olarak takmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz insan ne istiyorsa, onunla hayaliniz neyse buraya doğru yürümeye gayret edin. Buraya doğru gitmeye gayret edin. Maalesef hala 2022'deyiz.
Ama çok saçma sapan şeyler görüyorum. Sırf mobilyanın markası Bellona olmadı diye evlilikten düğün tarihine bir hafta kala bozulan evlilikler görüyorum. Sırf 3 bilezik değil de 2 bilezik takıldı diye bozulan evlilikler görüyorum arkadaşlar. Yani o bilezikler, o koltuklar sizi kurtarmaz. O koltukları kemiremezsiniz yani. Üzerinde oturursunuz. Bellona da olsa oturursunuz. İstikbal de olsa oturursunuz. Ne bileyim farklı markalarda olsa oturursunuz arkadaşlar. Ama kapınızı kapattığınızda, o eve girdiğinizde, kapınızı kapattığınızdaki eşinizle olan, sevdiğiniz insanla olan muhabbetiniz ve huzurunuz sağlam olursa var ya, o zaman sizi, yani o koltuklar falan hiçbir şeyi görmezsiniz. Beraber oturup bir tas çorbayı paylaşmaktan mutlu olduğunuz, gülüşünün mimarı olmaktan mutlu olduğunuz insanlarla her şeye rağmen, her imkansızlığa rağmen, kimseyle sorun yaşamadan, birbirinizi kırmadan kuracağınız yuvalarda çok çok mutlu olabilirsiniz. Umarım hayat sizin karşınıza böyle insanlar çıkarır. Umarım sizinle X marka arabanız olduğu için ya da işte X marka eviniz, arabanız ya da iş imkanlarınız olduğu için sırf bunun için evlenen insanlar değil de ya da sırf güzelliğiniz için evlenen insanlar değil de sizi siz olduğunuz için, gülüşünüzle mutlu olduğu için, fikirlerinizle mutlu olduğu için, yan yanayken birlikte olmanın tadını çıkarabilen insanlara denk gelirsiniz ve birlikte çok güzel bir ömür yaşarsınız. Çoluğunuz, çocuğunuz olur, torunlarınız olur artık bilemiyorum. Umarım hayatınıza hep güzel insanlar çıkar. Umarım hayatınızda hep iyi hatıralar biriktirirsiniz ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olarak da bu tarz videoların devamını kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bu kanalda hep iş hayatıyla ilgili konuşuyorduk ama şunu fark ettim. Aslında hani biz biraz daha böyle işkolik insanlar diyeyim ben buna. İşkolik insanlar olarak biz hayatımızı hep iş etrafında yoğuruyoruz. İş etrafında dizayn ediyoruz. Doğru mu? Evet, yanlış ama ne yapalım, biz böyleyiz yani. Bizi de böyle kabul edin. Bazı konuları kaçırdığımızı düşünüyorum. O yüzden de bundan biraz bahsetmek istedim. Önümüzde düğün sezonu var. Umarım bu söylediklerimden ufak da olsa bir hayat dersi çıkarırsınız arkadaşlar ve buna göre hareket edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Konuyla alakalı görüşlerinizi mutlaka videonun altına yazın. Bay bay.